Merhaba. Bir önceki dersimizde şu anda neler oluyor, İngilizce nasıl anlatırız ondan bahsetmiştik. Neydi? Kısa bir özet. I, you, she ya da erkeklerden bahsederken he ya da kedi köpeğimizden bahsederken it. Çoğul öznelerimiz we, you, they. Öznenin yanına uygun bir yardımcı fiil. I am, you are. Üçüncü şahıslardan bahsederken she is. Çoğul öznelerimiz hepsi are. We are, they are, you are. Peki, şimdi fiilimizin ing takılı hali. Mesela ben ne yapıyordum? Hatırlayalım. <clears throat> Size İngilizce öğretiyordum. I'm teaching English. Hatırladık mı ing takısını? Siz de beni dinliyordunuz. You are listening to me. Evet, her seferinde şu andan bahsederken ing takısını ekliyorduk. Örneğin kızımdan bahsedeyim. Şu anda muhtemelen oyun oynuyor gittiği okulda. She is playing arkadaşlarıyla, with her friends. Peki bizler ne yapıyoruz? Bizler bugün şu anda yapıyor olduğumuz eylemlerde soru nasıl sorulur onu öğreniyoruz. Hadi öğrenelim. We are learning how to ask questions in present continuous. Peki, şimdiye kadar hep ne yaptık? Öznenin yanına uygun yardımcı fiil ve fiilimizi ing takısıyla kullanarak cümlemizi devam ettirdik. Şimdi soru soralım. Sizler uyuyor musunuz? Are you sleeping? Yine aynı takı. Yine yardımcı fiil. Çünkü you öznesi. You are yardımcı fiilini gerektirirdi. Ama bu bir soru olduğu için özneyle başlamıyoruz. Özne ikinci sırada. Peki <clears throat> senin eşin şu anda çalışıyor mu? Soruyorum. Is your husband working right now? Şu anda. Now. Evet. Yine soru sorduk. Bu bir evet hayır sorusu. Evet ya da hayır diyeceğiz cevap olarak. O yüzden bunlara yes no questions diyoruz. O zaman isimlerini yazalım. Yes, no questions. Demek ki yes no questions Sorarken biz uygun yardımcı fiille başlıyoruz. Özneyi ikinci sıraya atıyoruz. Peki her seferinde he ya da she mi gelecek karşımıza? Hayır, burada olduğu gibi eşinden bahsederken senin eşin ifadesi, yani he yerine your husband dedim. Örneğin beyler için konuşalım. Eşleri hanımları olacak. Peki beyler, hanımlar şu anda kahvaltı hazırlıyor mu size? Is your wife. Bakın bu sefer de husband değil wife dedim. Is your wife, ama her halükarda hep is yardımcı fiilini kullandım. Çünkü he ya da she özneleri bunu gerektirir. Is your wife preparing breakfast right now? Gördük mü? Yine ing takısı. Demek ki şu andan bahsederken ister normal bir cümle olsun, ister soru cümlesi olsun, biz hep fiile ing takısını ekliyoruz. <clears throat> Peki cevaplayalım. Are you sleeping? Şu anda uyuyan var mı? Kimse uyumuyor değil mi? Peki hemen no, I'm not diyelim. Kısa cevap verdim. Yes, no soruları olduğu için yes ya da no diye cevap vereceğim. Ama sadece no demek yeter mi? Evet, günlük dilde yeter, konuşma dilinde yeter. Ama yazı dilinde no, I am not diyoruz. Olumsuz olduğu için not sonda. Is your husband working? Evet bayanlar, eşler çalışıyor mu? Evet, değil mi? Gün başladı, eşler işe gitti. Yes. Yes demek yeter mi? Evet, konuşurken yeter. Ama yazı dilinde yes, he is. Bu sefer not yok çünkü olumlu bir cevap. Peki beyler, eşleriniz kahvaltı hazırlıyor mu? Evet, biz Türk hanımlar genelde bu güzelliği yapıyoruz beylere ve çocuklarımıza. Yes, she is. Demek ki sorudaki özneyi iyi dinleyip cevapta ona göre özne kullanmak gerek. Ve hangi öznenin yanına hangi yardımcı fiilin geleceğini ilk dersimizden hatırlıyoruz. Peki kısa bir diyalog yapalım. Madem öğrendik soru sormayı, cevaplamayı, düz cümle kurmayı. <clears throat> A ve B kişisi konuşsun. Hello. Are you going to school? Mahallede karşılaşan iki arkadaş. B kişisi ne diyor? Yes, I am. Evet, okula gittiğini söylüyor. Ve O da yanındaki küçük kızın, kız kardeşinin onun da okula gelip gelmediğini merak ediyor. Is your sister coming to school? Evet, your sister dediğimiz aile üyelerinden sister, kız kardeş, yani she, he ve she özneleri is yardımcı fiilini gerektirirdi, hatırlayın. O yüzden sorumu is'le başlattım. Is your sister coming to school? Evet, şu andan bahsettiğimiz için hep ing takısı fiile ekleniyor. No, she isn't. Is not yazmak yerine onun kısaltılmış hali isn't da yazabiliriz. Evet, günlük dilde en çok kullanılan 4 zaman diliminden biri şimdiki zamanı öğrendik. Görüşmek üzere.